Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu yaptığı açıklamayla seyahatlerde en çok tercih edilen karayolu taşımacılığında çip döneminin başlayacağını duyurdu. Yürürlüğe girecek uygulamayla yolcu otobüslerinde çip zorunlu olacak ve çip sayesinde taşıtların konum, tarih ve saat bilgileri 2 dakikalık periyotlar halinde Ulaştırma Elektronik Takip ve Denetim Sistemi'ne iletilecek. Uygulamanın yolcuların güvenliği açısından çok güzel olacağını söyleyen Mirza Binboğa, biletsiz yolcuların da uygulama sayesinde önüne geçileceğini aktardı.
ÇİP uygulaması Ulaştırma Bakanlığı ve Türkiye Otobüsçüler Federasyonu beraber ortak almış olduğu bir karar gereğiydi. Geç kalınmış bir karardı ama çok güzel bir karar. Yolcuya öncelikle ne getirecek? Öncelikle araç takip sistemiyle aracın nerede olduğunu, yolcu geldiği zaman arabamız nerede, kaçta geliyor dediğin zaman arabanın son noktasına kadar takip sistemiyle arabanın şu saatte geleceğini veya şu kavşakta olduğunu kadar hepsini söyleyeceğiz. Bununla beraber araç içerisinde tamamen arabanın içini komple ve caddeyi gösterecek şekilde, yolu gösterecek şekilde araç içini dört şekilde kamera sistemiyle döşenecek. Araç içinde yolcunun hal hareketleri, şoförün hal hareketi, muavinin hal hareketi, şoförün uygunluğu ve uygunsuz hareketi, efendim uygulama işi varsa ondan dolayı ikazına kadar her türlü göreceğiz. Bu çok güzel bir uygulama olacak. En azından yolcuların güvenliği için iyi bir şey olacak. Korsan taşımacılığı bitirecek. Korsan taşımacılığı biliyorsunuz en ufak bir kazada belada sigortaları yok. Yolcuların sosyal güvenceleri yoktu. Bundan da bir valizi kaybolur muhatabı yoktu. Bundan dolayı çok güzel bir uygulama olarak görüyoruz biz bunu. Geç kalınmış ama bugün uygulaması gereken 10 numara bir uygulama diye görüyoruz. Yolcu gelip de şikayet ettiği zaman elden bir biletli yolcu, yoldan yolcu aldığı zaman onu dahi görebilecek. Elden yolcu yasak, biletsiz yolcu yasak, korsan taşımacı yolcu yasak. Bununla ilgili biz araç çıktıktan sonra bunu takip etme imkanımız yoktu. Araç çıkıyor, terminalde otogarda çıktıktan sonra yazıhane sahipleri, firma sahipleri haber olmuyor. Yolda yolcu alabiliyordu veya korsan yolcuya terminal çık çıkışta alayım diyordu. Bunları alamayacak. O zaman da bizim elinde yani biletli yolcu olacak. Biletli yolcunun da TC kimliğinden tutun telefonuna kadar her türlü bilgi var. Mesela daha önceleri ne oluyor? Ender de olsa yolcu çıkışta biniyor veya yolda biniyor. Yolcunun araç içerisinde çantasını alıyor, valizini alıyordu veya yandaki yolcuyu rahatsız edebiliyordu. Bunların tamamen önüne geçirebilecek.